Sevgili öğrenciler, herkese merhabalar. Ben Serhat Öğretmen. 4. sınıf Türkçe dersime hoş geldiniz. Evet, bugün neler öğreneceğiz merak ediyor musunuz? Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi bugün çok ama çok güzel bir konumuz var. Basit, türemiş ve birleşik kelimeleri öğreneceğiz. Evet, sizden bir şey istiyorum bugün. Bu dersi çok ama çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü birbiriyle karışabilecek bir konu. O yüzden sizlere bu dersi en sade bir şekilde, en basit bir şekilde görsellerle de destekleyerek sizlere bu dersi anlatacağım. Evet, sizler de dersi dinlerken kısa kısa notlar tutmayı unutmayın. Hadi bakalım, şimdi kalemleriniz, defterleriniz yanınızdaysa hazırsanız dersimize başlayalım. Evet, sayfaya bakalım. Neler görüyorsunuz? Hangi görseller var sayfada? Bakın şurada bir çay görselimiz var değil mi? Evet, bir çayımız var. Onun yanında ne var? Çaydanlık var. Evet, bir tane çaydanlığımız var. Evet, altında ne var? Suyumuz var. Evet, bir damla su var. Peki onun yanında suluk var değil mi? Evet, bir tane de suluğumuz var. Bakın yan tarafta bir kalemimiz var. Evet, bir kalemimiz var. Peki kalemleri biz nereye koyarız? Kalemliğe koyarız değil mi? Evet, bir tane de şirin mi şirin bir kalemliğimiz var. Evet, alt tarafta bir kitabımız var. Bizim en iyi dostumuz kitaplardır. Peki kitapları biz nereye koyarız? Kitaplığa koyarız değil mi? Bir tane de kitaplığımız var. Evet, şimdi sizden bir şeyi fark etmenizi istiyorum. Bakın neyi fark edeceksiniz? Evet, öğretmenim aldığı ekle kelimeler farklı bir anlam kazanmış dediğinizi duyar gibiyim. Evet, aldığı ekle değil mi? Kelimeler farklı bir anlam kazanmış. Evet, bunu fark eden öğrenciyi ben alkışlıyorum. Bravo size. Evet, bakın çay kelimesi aldığı ekle, yani danlık ekiyle bakın yanına bir ek gelmiş ve farklı bir anlam kazanmış. Yeni bir anlam türemiş. Kalem kelimesi bakın bir ek almış, yanına lik eki gelmiş. Farklı bir anlam kazanmış. Farklı bir görsel olmuş değil mi? Zihnimizdeki görsel birden değişmiş. Kalemken kalemlik olmuş. Bakın su kelimesi luk ekini almış. Farklı bir anlam kazanmış. Suluk olmuş değil mi? Peki kitap kelimesi bakın lık ekini almış. Kitaplık olmuş. Evet, birden görsel değişti. Hemen farklı bir anlam türedi. Evet, hadi bakalım şimdi basit, türemiş ve birleşik kelimeleri detaylı bir şekilde öğrenmeye başlayalım. Basitkelimeler hiç ek almamış ya da aldığı ekle anlamı değişmemiş kelimelere biz basitkelimeler diyoruz.
Evet, ya hiç ek almayacak ya da aldığı ekle bakın anlamı değişmeyecek. Yani zihnimizdeki görseli değişmeyecek. Örneğin ek almamış yani kök durumunda olan kelimelere örnek ne diyebiliriz? Çay diyebiliriz, su diyebiliriz, kitap diyebiliriz, kalem diyebiliriz, okul diyebiliriz. Bakın hiç ek almamış bunlar. Örneğin pencere diyebiliriz, masa diyebiliriz, sandalye diyebiliriz. Değil mi? Bakın hiç ek almamış bunlar. Ve zihnimizdeki görsel değişmiyor. Evet, başka ne diyebiliriz? Defter diyebiliriz. Bunun gibi birçok kelime yazabiliriz. Bir de ek almış ama kelimenin anlamı değişmemiş. Bakın zihnimizdeki görsel yine değişmeyecek. Ne olabilir bu basit kelimelere? Mesela çaya bir ek getirelim ama çay resmi, çay görseli değişmeyecek. Mesela ne olabilir? Çayım olsun. Benim çayım. Bakın yine görsel değişmedi. Çayım oldu. Değil mi? Veya çayın oldu. Çayın, senin çayın gibi. Mesela kitap kelimesine bir ek getirelim. Anlam, görsel değişmesin. Ne olsun? Kitabım olsun mesela. Kitabım. Kitabının olsun mesela. Kitabının. Değil mi? Bak yine görsel değişmedi. Anlam değişmedi. Örneğin kalem. Kalem kelimesine bir ek getirelim. Mesela kalemim olsun. Benim kalemim. Bakın yine kalem görseli, anlamı değişmedi. Gibi. Mesela okul, okulum olsun. Okulum. Benim güzel okulum. Pencerenin. Pencerenin. Bakın yine görsel değişmedi. Anlam değişmedi. Masanın. Sıranın. Sandalyenin. Bakın anlam değişmedi. Defterim kelimesi mesela. Defterim. Benim defterim. Bakın yine anlam değişmedi. Görsel değişmedi. Ek aldı ama yine de anlam değişmedi. Biz bunlara basitkelimeler diyoruz. Evet, şimdi türemiş kelimelere bakalım. Bakın, kelimenin sonuna bazı ekler getirildiğinde kelimenin anlamında değişiklik oluyor çocuklar. Yani kelime yeni bir anlam kazanmış oluyor. Biz bu tür kelimelere türemişkelimeler diyoruz. Evet, adı üstünde bakın yeni bir anlam türedi. Türemiş kelime oldu. Peki kelimeyi türeten eklerimiz neler bizim? Yani yeni bir anlam kazandıran eklerimiz C, C eki mesela. C, C eki, L, L eki, S, siz eki. Ondan sonra lık, lik eki. Bunlar yeni bir anlam kazandırıyor kelimeye. G eki, G eki, daş eki, Gin eki, sel eki, bunlar yeni bir anlam kazandıran eklerimiz. Şimdi aşağıya bir bakalım. Kalem kelimesi. Bakın basit bir kelime. Peki hangi ekleri getirirsem yine basit olmaya devam eder? Evet, mesela kalemim diyelim. Kalemim, bakın im ekini aldı. Fakat anlamda, görselde değişmedi. Yine basit bir kelime oldu. Kalemler diyelim mesela. Ler ekini alsın. Bakın anlamda, görselde yine değişmedi. Sadece sayısı değişti. Sayısı arttı. Ama görsel ve anlam değişmedi. Yani basit bir kelime olmaya devam etti. Başka kalemde diyelim mesela. Kalemde. D ekini aldı. Bakın yine görsel ve anlam değişmedi. Yine basit bir kelime. Fakat mesela kalemlik diyelim. Kalem lik ekini alsın. Bu sefer görsel değişti, anlam değişti. Farklı bir anlam kazandı. Yeni bir kelime türedi değil mi? Burada türemiş bir kelime oldu. Kalemsiz diyelim mesela. Kalemsiz. Kalemsiz. Bakın anlam ve görsel değişiverdi. Kalem birden yok oldu. Zihnimdeki görsel yok oldu. Anlamı, görseli değişti. Yeni bir kelime türettik. Türemiş bir kelime oldu. Kalemci diyelim mesela. Kalemci. Bakın kalem görseli birden değişti. Kalem satan bir görsel aklıma gelmeye başladı. Bakın görsel ve anlam değişiverdi. Kalemi satan kişi oldu değil mi? Yeni bir kelime türetmiş olduk. Evet, daha bu şekilde birçok örneğimiz var. Bakın simit kelimesine bakalım. Simit. Simit kelimesini hangi ekleri getirirsem basit olmaya devam eder? Mesela simitim diyelim değil mi? Simitim. Bakın benim simitim. Görsel ve anlam değişmedi. Veya simitte. Simitte susam var. Bakın yine görsel ve anlam değişmedi. Simitler. Sadece sayısı arttı. Bakın görseli ve anlamı değişmedi. Yine basit olmaya devam etti. Bunlar basitkelimeler. Peki hangi ekleri getirirsem ben türetirim? Yeni bir anlam kazandırırım. Bakın. Ne yazalım? Simitçi yazalım. Simit. Çi ekini alsın. Bakın bu sefer ne oldu? Simiti satan bir kişi aklıma geliyor değil mi? Görselde, anlamda değişiverdi. Yeni bir kelime türettik.
Veya ne diyelim? Simitsiz diyelim. Simitsiz. Bakın görsel birden yok oldu. Değişiverdi. Anlam da değişti. Yani yeni bir kelime türetmiş oldum. Evet, kitap kelimesine bakalım. Kitap, kitapta. Kitapta. Bakın ta ekiyle görsel değişti mi? Değişmedi. Anlam değişmedi. Bakın yine basit bir kelime. Veya kitabım diyeyim. Kitabım. Benim kitabım. Bu kimin kitabı? Benim kitabım. Bakın anlamda, görselde değişmedi. Yine basit bir kelime oldu. Peki mesela kitaplık diyelim. Kitap, lık ekini alsın. Bakın görsel birden ne oldu? Değişiverdi. Kitapları koyduğumuz yer aklımıza geliyor değil mi? Bakın anlamda, görselde değişiverdi. Yeni bir kelime türetmiş olduk. Kitapsız diyelim mesela. Kitap, kitapsız. Bakın kitapsız. Kitap görseli birden zihnimden yok oldu. Kitabı olmayan anlamında değil mi? Bakın burada yine türemiş bir kelime elde etmiş olduk. Veya kitapçı diyelim. Kitapçı. Kitapçı kelimesi. Bakın kitabı satan kişi aklıma geldi değil mi? Görselde, anlamda değişiverdi. Veya tuz. Bakın şu küçük küçük noktalar tuz. Evet, şimdi tuz görseli zihnimizden değişmesin. Basit ekler aldıralım. Mesela ne olsun? Tuzum olsun. Tuzum, benim tuzum. Bakın görsel değişmedi. Anlam değişmedi. Veya ne diyelim? Tuzu. Tuzu diyelim mesela. Onun tuzu. Bakın yine görsel ve anlam değişmedi. Veya tuzda. Tuzda. Bakın yine basit. Görsel ve anlam değişmedi. Bunlar basitkelimeler. Peki şimdi mesela ne diyelim? Tuzcu diyelim mesela. Tuzcu. Tuz satan kişi. Bakın görsel de anlamda değişti. Türemiş bir kelime elde etmiş oldum. Veya tuzluk diyelim. Evet, tuzluk. Bakın. Tuzları koyduğumuz yer anlamında oldu değil mi? Bakın görselde değişiverdi, anlamda değişiverdi. Veya tuzsuz diyelim. Tuz, tuzsuz. Bakın tuz görseli birden zihnimden yok oldu. Anlam değişti, görsel değişti. Türemiş bir kelime elde etmiş olduk. Su. Evet, basit yapalım. Suyu hangi ekle yan yana getirelim? Su, suyum olsun mesela. Benim suyum. Bakın görsel değişmedi. Yine su. Veya suda olsun mesela. Suda. Yine görsel değişmedi. Bunlar basitkelimeler. Fakat mesela sucu diyelim mesela. Sucu, su satan kişi. Bakın anlam ve görsel değişiverdi. Türemiş bir kelime oldu.
Veya ne diyelim? Susuz diyelim değil mi? Susuz. Susuz bir yaz geçirdik mesela. Suyun olmadığı aklımıza geliyor. Yani görsel birden değişiverdi. Türemiş bir kelime elde etmiş oldum. Evet, bu şekilde kelimelere ekler getirerek türemiş kelime elde etmiş olduk. Şimdi gelelim bileşik kelimelere. Evet, ayrı ayrı anlamları olan kelimeler bir araya gelerek farklı anlamda yeni kelimeler oluşturuyor. Oluşan bu yeni kelimelere biz birleşik kelimeler diyoruz. Bakın adı üstünde birleşik kelimeler, kelimeler birleşmiş, farklı anlamda olan iki kelime birleşmiş, çok daha farklı bir anlamda başka bir kelime oluşmuş. Biz buna birleşik kelimeler diyoruz. Mesela ayak kelimesiyle kap kelimesi birleşmiş, ne olmuş? Ayakkabı olmuş değil mi? Bakın farklı bir anlam kazanmış. İkisi de farklı bir kelime. İkisi de bir araya gelmiş. Çok daha farklı bir kelime ortaya çıkmış. Veya Çanakkale. Mesela çanak kelimesiyle kale kelimesi bir araya gelmiş. Ne olmuş? Çanakkale kelimesi ortaya çıkmış. Evet, Çanakkale diye bir şehrimiz var mesela. O şehrin ismi ortaya çıkmış. Mesela top kelimesiyle kapı kelimesi yan yana gelmiş. Bakın ikisi de farklı bir kelime. Birleşince Topkapı diye bir kelime ortaya çıkmış. Evet, Topkapı Sarayı. Evet, gök ve kuşak kelimesi bir araya gelmiş. Bambaşka bir kelime ortaya çıkmış. Gökkuşağı. Evet, gökkuşağı kelimesi ortaya çıkmış. Evet, eski ve şehir kelimeleri yan yana gelmiş. Bakın ikisi de birbirinden farklı kelimeler. Bir araya gelince Eskişehir kelimesini oluşturmuş. Evet, Eskişehir diye bir şehrimiz var. Evet, bu şekilde yeni kelimeler oluşturmuş olduk. Mesela kalem ve tıraş kelimesi bakın bir araya geliyor. İkisi de farklı kelimeler. Ortaya kalem tıraş diye bir kelime ortaya çıkıyor. Kalem tıraş. Bakın kızıl ve ay kelimesi bir araya gelmiş. Ortaya Kızılay diye bambaşka bir kelime ortaya çıkmış. Son ve bahar kelimeleri birleşmiş. Bakın ortaya sonbahar diye yeni bir kelime ortaya çıkmış. Kara ve deniz kelimesi bir araya gelmiş. Karadeniz kelimesi ortaya çıkmış. Ak, deniz bakın yine İki kelime yan yana gelmiş, bambaşka bir kelime ortaya çıkmış. Huzur ve ev kelimesi, bakın huzur, ev birleşmiş, huzur evi olmuş değil mi? Huzur evi. Galata ve saray kelimeleri birleşmiş, ortaya Galatasaray kelimesi ortaya çıkmış. Beşik, taş kelimeleri birleşmiş, Beşiktaş ismi ortaya çıkmış. Fener ve bahçe kelimeleri birleşince ortaya Fenerbahçe diye yeni bir kelime ortaya çıkmış. Bakın birbirinden farklı anlamda iki kelime bir araya geliyor ve ortaya bambaşka anlamda yeni bir kelime ortaya çıkıyor. Biz bunlara birleşik kelimeler diyoruz. Evet, şimdi kısaca dersi bir toparlayalım. Ne öğrendik biz bugün? Bugün basit kelimeyi, türemiş kelimeyi ve birleşik kelimeyi öğrendik. Basit neydi? Hiç ek almamış ya da aldığı ekle anlamı değişmemiş kelimelere biz basitkelimeler diyorduk. Türemiş kelime neydi? Evet, kelimelerin sonuna bazı ekler getirildiği zaman kelimenin anlamı değişiyordu ve bambaşka yeni bir anlam kazanıyordu. Biz bu tür kelimelere de türemiş kelimeler diyorduk. Peki bileşik kelime neydi? Bakın birbirinden farklı anlamda olan iki kelime yan yana geldiği zaman, birleştiği zaman bambaşka yeni bir kelime ortaya çıkartıyordu. Biz buna bileşik kelimeler diyoruz. Şimdi balonlarda yazılı olan bu kelimelerden hangileri basit, hangileri türemiş, hangileri birleşik olduğunu sizler bulmaya çalışın. Evet, burada videoyu durdurun ve buradaki kelimelerin basit mi, türemiş mi, bileşik mi olduğunu bulmaya çalışın. Evet, videoyu durdurduysanız cevaplandırmaya başlayabiliriz. Sevgi kelimesi, bakın. Kelimenin kökü sev kelimesi ve gi ekini almış, bakın farklı bir anlam kazanmış değil mi? Zihnimizdeki görsel birden değişiverdi bakın. Burada türemiş bir kelime ortaya çıkmış. Evet, buzdolabına bakalım. Buz ve dolap kelimesi bir araya gelmiş. Birbirinden farklı iki kelime bir araya gelmiş. Yeni bir kelime ortaya çıkmış. Bakın burada bileşik bir kelime değil mi? Birleşik bir kelime. Evet, bardak kelimesine bakalım. Hiç ek almış mı? Kelimenin kökü bardak zaten. Hiç ek almamış. O yüzden bu basit bir kelime. Evet, çay kelimesi, bakın bu da hiç ek almamış. Basit bir kelime. Yazlık kelimesine bakalım. Yaz, mevsim olarak yaz var. Bir de lık eki gelmiş. Bakın yazlık ne demek? Zihnimdeki görsel birden değişiverdi. Yazın tatile gittiğimizde tatil yerinde bulunan bir ev aklıma geliyor benim. Bakın zihnimdeki görsel birden değişiverdi. Türemiş bir kelime ortaya çıktı.
Türemiş. Bakın şekerli kelimesi. Şekerli kelimesinin kökü ne? Şeker. Peki şekerli dediğimiz zaman yeni bir anlam türetmiş olmuyoruz mu? Zihnimdeki görsel birden değişiverdi. Yani bir şeyde şekerin olduğu anlamına geliyor. Bakın birden anlam değişiverdi. Türemiş bir kelime ortaya çıktı. Evet, hanım eli. Bakın hanım ve eli kelimesi. Bakın birbirinden farklı anlamda iki kelime bir araya gelmiş. Bambaşka bir kelime ortaya çıkarmış. Burada birleşik bir kelime oluşmuş. Evet, yurt ve taş kelimesi bakın. İkisi de birbirinden farklı kelimeler bir araya gelmiş. Birleşik bir kelime oluşmuş değil mi? Birleşik bir kelime. Masanın, bakın nın eki almış. Peki görsel değişti mi zihnimdeki? Anlam değişti mi? Değişmedi. Ek almış ama yine anlam değişmemiş. Bu basit bir kelime. Evet, Uludağ. Bakın ulu demek yüce demek. İkisi birbirinden farklı kelime. Bakın bir araya gelmiş. Ne olmuş? Bambaşka bir kelime ortaya çıkmış. Uludağ kelimesi birleşik bir kelime. Peki simit, simitler. Bakın kelimenin kökü simit. Ler ekiyle ne oldu? Sayısı arttı sadece. Ama zihnimdeki simit görseli ve anlamı değişmedi. Bu da basit bir kelimedir. Çoğul ekleri zaten türemiş eklerden değildi. Evet, sırdaş kelimesine bakalım. Kelimenin kökü sır, daş ekini almış. Bakın sır tutan anlamında yeni bir kelime oluşmuş değil mi? Burada türemiş bir kelime oluşmuş. Kapısız kelimesinin kökü bakın kapı, sız ekini almış. Zihnimdeki kapı görseli birden yok oldu. Görsel değişti, anlam değişti. Türemiş bir kelime diyebiliriz. Evet, kitabım, bakın kitabım kelimesinin kökü kitap. Kitabım deyince bakın kitap görseli ve anlamı değişmedi. Yani ek almış olmasına rağmen anlam değişmediği için basit bir kelimedir. Kuşburnu kelimesine bakalım. Kuş ve burun birbirinden anlam bakımından farklı kelimeler. İki kelime bir araya gelmiş, bambaşka bir kelime ortaya çıkarmış. Bakın kuşburnu diye bir içeceğimiz var bizim. Evet, bu bir birleşik kelime. Evet, basit, türemiş ve birleşik kelimeler konumuz burada sona erdi. Evet, güzel bir konuydu. Beni dikkatli bir şekilde dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.